Devlet vermiş kardeşim bunu. Sen özel halk otobüsü şoförü olarak nasıl dilenci deyip böyle bir muameleyi kendine hak görebilirsin? Şehit babası otobüse biniyor. Tabii ki ücretsiz biniş hakkını kullanıyor. Otobüs şoförü zaten sorunlu. Yolcuları almadan basıp gidiyor. Bir saat sonra dönüyor. Yolcular Sivas soğuk hava, donmuş vaziyetteler. Sıcak olsa ne fayda? Bir de otobüse binenlere hakaret ediyor. Şehit babasının devlet tarafından verilen ücretsiz binme izin hakkını kullanmasına dilenci ifadesini kullanıyor.
Gelsene.
Abi şey yapmayın.
Dilenci sensin. Senin babandır dilenci.
En çok dilenci sözü kahrediyor.
O zoruma çok gitti yani benim. Git diyor bildiğin yere şikayet et. Ben de geldim bildiğim yere şikayet ettim. Gereğini yapacaklar.